Aşağıda verilen ailelerden hangisinin belirtilen özellikle bir çocuğu olamaz diye soruyor. Şimdi bize burada baskın karakterler, bir diğer tarafta da çekinik karakterler verilmiş. Bak, verilen tablolarda mavi gözlü anne ve mavi gözlü baba mavi göz çekinik karakter olduğu için ancak bu şekilde olur genotipleri. Kıvırcık saçlı anne ve babada şimdi kıvırcık saç baskın olduğu için e, büyük A büyük A ya da büyük A küçük A şeklinde olur. Bu durumda heterozigot olan e, baskın karakter çaprazlandığında düz saçlı birey elde edilebilir. Yani anlatılmak istenen şu. B ve D'de de durum aynı. Biz bunları çaprazladığımız zaman kahverengi gözlü, kahverengi göz, yine burada kahverengi gözlü ama şunun ikisinin çaprazlaması sonucunda örneğin mavi gözlü birey elde edilebilir. Ya da kıvırcık saçlıdır, düz elde edilebilir. Aynı olay B şıkkı için de geçerli. Sarı saçlı çocuk elde edilebilir. Ee, kısa boylu elde edilebilir. E, fakat A şıkkına baktığımızda e, ikisi de mavi göz ve ikisi de e, ebeveynlerin ikisi de çekinik karakter. Bu durumda oluşabilecek olan bireyler sadece küçük a küçük a yani mavi gözlü olabilir. Bu durumda yanlış olan ifademiz e, A şıkkıdır.